Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Shadow Generations final bölümündeyiz. Devil Doom boss'uyla savaşacağız arkadaşlar. Bakalım oyunun final müziği nasılmış? Ee, önceki videolarda üçüncü bölümde miydi neydi? Çok merak ettiğimi söylemiştim. Bakalım Shadow the Hedgehog oyunundan bu yana nasıl bir değişim olmuş bu karakterde. Hep beraber göreceğiz. Aha! Çok güzel yapmışlar lan şeyi. Time has promised time.
Agreed.
O Prime'a benzemiş.
Time to sever this bond between us forever.
Zamanı geldi artık Shadow. Kötü adam gülüşü. Sonic klasik kankasıyla takılırken Shadow'un uğraştığı şeylere bakın. Oğlum çok iyi olmuş. Bunun bir dizisi bile çıkabilir bu arada ha. Etrafa baksanıza. Aha, gözünü de taktı. Oo. Müzik ne müzik? O I Am All of Me mi çalacak? Aha. Güzel güzel. Doom Surf. Bütün güçleri burada kullanacak mıyız acaba? Öyle bir şey mi hazırlamışlar bize? Amma kastı ha. Bağırma Black Doom.
Defy me at your own peril.
Böyle böyle gideceğiz herhalde ya. Doom Morph'u falan da mı kullanacağız acaba?
Did you think I wouldn't surpass you?
Birazcık şeye benzemiş. Ee, Metal Overlord boss'una benziyor şu anda. Ah be, o yüzükleri, yüzük cenneti koymuşlar. Dur bakayım. Hiçbirine de çarpamadık ya. Evet. Evet. Aha. Bas gaza Shadow, bas gaza. Doom tutar seni, bas gaza. Maria senin hiç durma. Hadi uçur bizi buradan. Take this. It's no use.
Trying to you wonders. Don't be so.
Az kaldı az. Hadi. Doom Wings açtı bir ara. Arkadaşlar yalnız sıfır. Aha. Yüzük ver yüzük. Yüzük ver. Nereye gidiyoruz lan? Kerpeten Ali. Kerpeten Shadow. Aha. Aha, Doom Morph kısmına geldik. Eyvah. Oğlum ben sevmiyorum bunu ya.
Hollow threats, hollow mind.
Yüzük ver Shadow, bana yüzük ver Shadow. Shadow, birlikte başaracağız.
This isn't.
Birlikte başaracağız.
Take this!
Take this. Vallahi güzel boss sanırım da. Bunun bir formu daha vardır. Sonic oyunlarında öyle olur çünkü. Bir formu da vardır bunun. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü ne şarkı çalıyor ne bir şey. Bundan sonra bir formu daha vardır. Onda da Super Shadow olsa güzel olurmuş. Ya da şimdi mi yeni bir forma geçecek? Bir gıdım canı kaldı çünkü. Ah be, düştük. Shadow nasıl düşebiliyorsun oradan? Bana da öğretir misin Shadow oradan nasıl düşebildiğini? Kanka bir dur ya. Evet. Evet. Tamam. Artık vururuz herhalde. Bitti mi lan? Başka formu vardır. Geğirme Black Doom, geğirme. Bir şey çalıyor da. Oo, Neo Devil Doom. All Hail Shadow. Şimdi ayva yedik. All Hail Shadow çalıyormuş, anca duydum. Show yourself. Sonic burada olsa var ya.
I am not. I have surpassed you. Time to end this once and for all.
Ben senin gibi değilim kardeş. All Hail Shadow remix yapmışlar ha. Güzel olmuş ya. I Am All of Me de olurmuş. All Hail Shadow da güzel. Ben beğendim. Shadow yıkıyor lan hepsini tek tek. Shadow nereye gidiyorsun? Doğru yoldan mı gidiyoruz? Nereye gidiyor bu herif? Aa, doğru yoldan gidiyormuşuz bak. Vurdu mu bana o? Ne oluyor lan şu an? Abi. Kulaklığım düştü eyvah. Tamam.
Adama hasar verdik baya da. Hiç ee, tekme tokat dalmayacağız mı? Onu merak ediyorum şu an. Evet böyleymiş bak. Şehir güzel gözüküyor ama. Ama böyle açıp açıp dinleyeceğimiz müzik mi bilmiyorum. Şey müziği daha güzeldi. Ee, Final Horizon'daki I Am Here'ın şeyi daha güzeldi. Yalnız vuramadık bu sefer. Kim yaptı acaba müziği? Tamam. Lan kaçma, buraya gel. Herif kaçıyor ya. Vuramıyoruz ki. Benim müzikler bitecek yalnız. Tamam. Vurdu ya. Vurmaya değil de. Lan Shadow o kadar yüzüğün içinden geçiyorsun, alabildi iki tane. Bu sefer ben sana vuracağım Black Doom. Abi yok, yüzük olmazsa bittik. Abi yüzük sesi geliyor ama Shadow yüzüğü almıyor. Bak bak. Yüzüğün içinden geçiyor, yüzüğü almıyor, şaka gibi. Canı yine az önceki seviyeye geldi de. Yüzük sıkıntısı baş gösteriyor hala. Vallahi Shadow bunlar bir tane yüzüklü olmaz. Bu yüzükler burada şey yararlar bak. İçinden geçiyorum, yüzükleri almıyor. Önce kim ölecek? Önce ben öldüm. Ben ölmesem onu yenerdim. Birer birer alıyor kardeşim. Ama bitti. Aha!
Karşı Chaos Control mü attı? Chaos Control'e karşı Chaos Control. Gerçi e, Shadow Black Doom'un zihin manipülasyonlarına ve Chaos Control'üne karşı şey yapabiliyor. Shadow oyunun cutscene'inde de vardı bu. Aha. Zil çaldı ama şu an açamıyorum kapıyı.
I will not be stopped.
Aha. Neler oluyor burada? Bir formu daha var mı acaba bunun? Neo da oldu. Ne oldu lan? Güzel bir shot yaptı. Aha!
Cannot deny what you are. We are one and the same.
Ş- Super Shadow mu olacak? Yok Tyler, Super Shadow diye bir şey yok.
This is the destiny I choose.
Bu benim seçtiğim kader. Uy! Aha!
Now, to end this!
Şimdi bitiyor. Güzel. Güzel bir spear yaptı.
I crafted everything up till now. And yet, you deny me!
Haydi. Tam gözüne Shadow. Oo, içinden geçti. Sen. Hayt be, güzel. Sonic nasıl titanların içinden geçiyordu? Buradaki tek sorun benim bunu on beş dakikada bitirmem. on altı. Clear Shadow Generations. Ah be, bitti. Vay be arkadaşlar. Bitti demek ha. Neyse. Daha final cutscene. Bu oyun hakkında da birkaç şey daha yaparız. Belki mod videoları yapabiliriz. Paramparça oldu. Black Doom bir kere daha yenildi. Peki ya Doom's Power'a neler olacak? Aynen gittiler. Doom Spears güzeldi ya. Shadow. Ha, ne diyorsun? Ulan Rouge sen de tam şeyde ortaya çıkıyor ne?
Nice work. Perfect. Sonic is getting ready to confront the monster that trapped him here.
Bu da şeyden bahsediyor. Sonic Generations'ın finalinden bahsediyor.
If I'm going to switch the emeralds without him noticing, we have to do it now.
Time Eater ve Eggman de onları yakaladı ya.
Very well. I leave it to you.
Chaos kontrolünü değiştirecek şimdi.
Okay. I'll take care of it.
O işte değiştirme muhabbeti olursa çünkü yenilirler.
Aren't you coming? He might need your help.
Sen gelmiyor musun? Yardımına ihtiyaç olabilir.
I need to settle something first.
Maria'ların yanına mı gidecek?
Whatever.
Sen git şey, Rouge. Yolunu nasıl vuracaksın oğlum White Space'te?
Shadow?
Bunlarla vedalaşacak herhalde şimdi. Dur bakalım neler olacak. Çok havalı kahraman işi, süper kahraman işi. Yapabileceğini biliyordum. Maria hala hasta.
I'm okay. Really.
Artık aa gidiyorlar yavaş yavaş.
What's happening?
Profesör ne oluyor sana böyle?
Oh.
Elveda Maria. Aa, elini tutması çok güzel oldu bak.
Without Black Doom's influence, the time anomaly is beginning to heal. We are returning to our own point in time.
Kendi zamanlarına dönüyorlar.
I'll stop Rouge. Use chaos control. Stop this moment in time and...
Shadow,
Rouge'u durduracağım. Kaos kontrolü. Bunu durdurabiliriz.
I don't want to be frozen in one place in time.
Shadow hayır.
Besides, your friends need your help.
Arkadaşlarının yardıma ihtiyacı var.
But you don't know what's going to happen.
Ama ne olduğunu bilmiyorsun. Ne olacağını bilmiyorsun. Aa.
I know I'll see you again.
Seni tekrar göreceğimi biliyorum.
And if fate draws us apart,
Her zaman senin kalbinde olacağım.
always be in your heart.
Maria.
Duygusal olmuş. Filmde nasıl işleyecekler acaba? Oğlum gidiyorlar. Bak burası çok duygusal olmuş ya. Tam olarak Spider-Man No Way Home gibi olmuş arkadaşlar bu arada. Kesin onu izledikten sonra böyle bir şey karar verdiler ha. Ciddi diyorum bak. Bu yok olma mevzusu falan. Aa gittiler. Şu an biraz duygulandım. Müzikle birlikte. Shadow'un koşuyla biterse çok... Aa, Shadow'un gözyaşı. Bak güzel bir detay. Haydi bakalım. Hoşça kal Shadow Generations. Burada tam şeye açılıyor zaten. Time Eater'la Sonic'in kavgasına açılacak. Bitti arkadaşlar. Sonic X Shadow Generations. Oyun harbiden de oyunun puanlarını tekrar ekrana koyuyorum. Bu tarz puanlar var zaten. beş saatte bitirmişim. Hadi benim bazı sorunlarımı falan da ortaya kat. dört buçuk saatte bitebilecek bir oyunmuş. Yine üç saatte falan bitiren de var elbette. Hani benim için dört buçuk saatlik bir oyun. Güzel oyun. Cidden ben de puan veriyorum şu anda. on üzerinden ben de dokuz veriyorum ya. Tam olarak dokuz yani. on değil. Bunun mantığını da gördüm arkadaşlar. sıfır mı? Ben bunları sıfır tane mi vermişim? Daha fazla vermişimdir ya. İlk başta da vermiştim. Dur bakayım.
No! Shush!
Bunun mantığını biliyorum kısaca. Hani bu bir şey değilmiş arkadaşlar. Yani işte ben böyle roket yapıp da buradan gideceklerini falan düşünüyordum. Bunun içinden Google'lu saat çıkıyormuş. Gerçekten söylüyorum. Hatta millet bunu sinirlenmiş. Hani diyorlardı hiç komik değil falan diyorlardı. Ama cidden bununla uğraşan birisi için hayal kırıklığı olabilirmiş. Ne on tanesi ve ben daha fazla toplamışımdır.
No.
Sanırım cidden on tane. Neyse, bununla da uğraşmadığım için mutluyum. Sonraki videolarda arkadaşlar artık Sonic üç gündemi başlayacak dediğim gibi. Shadow Generations buraya kadardı. Sizlerin oyuna puanını kaç da yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Benim puanım on üzerinden cidden dokuz oldu. sekiz değil ya, tam olarak dokuz, on da değil.
Videoyu kapatmadan katıl üyelerine teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Ensahal, Fire Drake, Türk Sonic Fan, Red Spino, Nine Edits, Gizem otuz üç, Eren Sarı sıfır sekiz T R, Outra, The Bayram, Pes Maceraları, Berke, Çılgın Maymun, Batu Kehribar, Alp C L K sıfır dokuz, Atvas, Comet the Fox, Metin Arda Kansak, Triplio, Zekeriya Azimi, Göktuğ, Kivi Aslı ve Yankı. Arkadaşlar desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan da Talha alt tire bin dokuz yüz doksan bir diye aratarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.